1225 lira 10 lira. 1500 lira
Şu anda Samsun'da Anadolu Hastanesi'nin kafesinde oturuyoruz. Birdenbire yanımızdaki masada oturan bay bayanın masasına karga kondu ve onlardan şu anda bir şeyler yiyorlar. Mesafemiz aşağı yukarı 3-4 metre. Allahü Teala'nın büyüklüğü bak. Mübarek hayvan. Evet. Bir delikanlı masaya doğru yaklaştı, çekti gitti. Ama tekrar gelir galiba.